Merhaba arkadaşlar, ben Kutay ve bugün sizlerle yeni bir Minecraft bölümünde daha beraber bu modlu survival olacak. İlk bölümü attım. Ee, hemen onu da e, önceki videoda izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, ben de böylece girişim yaptım. Arkadaşlar ben bu bu video o çok fena kasıyor. Ben bu videoda e, ilk önce gü güneş gözlüğü, ondan sonra su tabancası yapacağım. E, su O arkadaşlar ben burada şey video başlamadan önce çanklar ikiye aldım çünkü gerçekten düşük. Ee,
Ben de konuşabilir miyim?
abi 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 çok kasıyor ya moblarla sav savaşırken. Ben bile yani P V P koskoca P V P ustası Kuta Güneş zorlanıyor bu şartlarda. Ama Kuta Güneş.
Ben neden game mode aldım? Şu biyoma geçmek için. Çünkü bugün Kutay'la beraber su silahı yapacağız. O su silahlarıyla da nedir da e, ne yapacaktık? Blaze avlayacaktık.
Bu arada arkadaşlar ben ilk olarak şey güneş gözlüğü yapacağım. Ee, bu e, güneş gözlüğü yapmak için de
Kutay bana da topla. Ben de yap. Ben de istiyorum. Bana da yap.
sen kendin topla. <laughs> beş tane de.
Ya ben gidip malzeme topluyorum bize.
Aha, Allah Allah, herkes kendine.
Ben köşede şeyi verdim nasıl yapılışını arkadaşlar.
Ops.
Görebilirsiniz oradan.
Arkadaşlar çok kasıyor bende nedense anlamadım.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Turuncu boya nasıl elde ediliyor?
Sarıyla kırmızıyı karıştır.
Olur mu ki öyle?
Olur olur. Olur olur dal gibi.
Time set çekiyorum çünkü şu anda yapmayacağız.
E arkadaşlar bu arada şey, oh Tolga.
Şu koyunlardan içinde alayım.
Arkadaşlar bu arada güneş gözlüğü yapmak için beş tane mürekkep kesesi lazım.
Sen de köşeye koysana nasıl yapılır diye.
Bak kanka. Ben zaten ezberledim. Kanka zaten e, videoyu izleyenler zaten beni görecek nasıl yaptığımı.
Emin misin? Sarı ile kırmızıyı karıştırınca oluyor da bir sarı çiçek aldım elime.
Arkadaşlar ben de nedir?
Gidip kırmızının boyasını da çıkartayım. Olursa tamam.
Abi ben hiç kırmızı gül mül karanfil hiç bulamıyorum.
Yeşil biyoma gideceksin. Aa oldu.
Ya olur.
Aklında bin yaşa. Maviyi nasıl elde edebiliriz?
Açık mavi, açık kanka, açık mavi elde etmemiz gerekiyor. Ee, gri boyayla gri boyayla şey yapacağız. E arkadaşlar bu arada ben e, bu videoda bir tane e, değişik bir gri artı şey mavi, normal mavi yapınca açık mavi oluyor. Açık
Ben o hı, gri artı mavi. Maviyi nereden elde edeceğiz?
kanka gri dediğim de şey e, açık gri böyle kemik tozu.
Anladım, anladım.
He kanka bak kemik tozu, kemik tozu. Hatırladım şimdi.
Tamam da maviyi nereden elde edeceğiz?
Onu da Allah bilir. Onu da sen bulacaksın.
Onu da
Ve arkadaşlar ben burada e, onlardan hariç e, şu Rainbow Dust'lardan da şey yapacağım.
Rainbow Dust nereden buldun sen?
E, kanka çiçekten çıkıyor.
Hangi çiçek?
Parıldayan bir çiçekten çıkıyor kanka.
Rainbow çiçeği.
Ehe. Rainbow Flower. Abi müthiş kasıyor be. Eh, ne kastın arkadaş?
Ben de o kadar kasmıyorum.
Ben de acayip kasıyor.
Ben de fazladan turuncu boya olacak söyleyeyim.
İş iyi kanka.
on sekiz tane var. Yok yok rahat yeter bize de.
Kanka abi çok kasıyor ya. Ben bir de daha kırmızı boya elde edeceğim de.
Açık gri boya ile beyazı karıştırırsam ne olur? Hiçbir şey.
Açık gri boyayla.
Yok yok olmadı. Şu kar toplarını çok istiyordum da neyse atayım başka zaman artık.
Abi ya. Bu çıkmıyor. Kırmızı boya. Şunu da öldüreyim, bir tane bu beş kazanayım. Bu beş iyi dolduruyor. Abi çok
E nerede, ne yapacağım ben? Maviyi nasıl elde edeceğim?
kanka çiçek diye bir şey duymadın mı sen hayatta? Arkadaşlar ben bundan sonra sonra game mode alıyorum çünkü arı, gördüğünüz aradım aradım çıkmıyor artık. Tık zaten Tolga da öyle yapıyor. Game mode bir. Ben buradan uçuyorum.
Evet böyle istersen bana T P'len, ben o biyomdayım.
Zaten bilgisayarımı zorluyor. Ee, geçen videoda zorlamadı. Bilgisayarım mis gibi çalıştı.
İstersen bana T P'len Kutay, ben o biyomdayım.
H T P
Elf baba.
L K. Abi T P almışım ya. T P A. T P geçersiz bir biçimde.
Senin adın ne?
T P kanka B
Aşağıdan bir şey yazsana.
S inlero.
İller geçerli bir şey değil mi?
Kanka bende de inlero squid mukid bilen bir şey dedi. Abi a abi a ha, ha.
Ben sana ışınlandım.
Abi bir tane çiçek buldum ben kıramıyorum.
O bazıları kırılmıyor. Bloğu kır direkt. Aa bu mu? Gök mavisi.
Abi abi ya ben çok kasıyor. İnanılmaz dehşet şekilde ka kasıyor. Abi dur ben şimdi çanklarımı açacağım, ne olacak?
Ben nasıl yapılışlarını unuttum yalnız.
Kanka ben hepsini hatırlıyorum.
Bu açık gri boya ediyor.
İşte kanka açık.
Dur bir şey oldu.
Kanka aa artık kasmıyor Yeman. Abi hala kasıyor.
Ha, o daha deminkini gördüyseniz boş verin onu. Ne olduğunu anlamadım çünkü.
Abi kırmızı.
Kutay, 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 Kutay.
Arkadaşlar bundan sonrasını G M sıfır alıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi
Kutay mürekkep boyan var mı? Bir tane verir misin?
yok kanka. Git squid falan öldü. Öyle olsun. Açık gri.
Sularda da squid yok ki. Kutay hiç squid yok.
Abi,
Aa, Blackly.
abi su gör.
Bölümün son örneğiydi.
Su bu.
<laughs>
Bunlar hangi renk? Şu papatyalar.
Yalnız bir şey söyleyeceğim ya. Ben bulamadım.
Papatya da açık gri veriyor. Neyse mavi bulursam açık yaparım artık.
Dur bence şey e, mavi yapmayı düşündüm de. Aa dur ben bir şey yapacağım hem gözlük.
Abi müthiş kasıyor bazı yerler ya vallahi. Çok bildiğin tadı tadı da bilgisayarım sanki vuruyor. Öyle abi tapınak buldum. Ama su altındaki
T P'leri yapmam lazım çünkü. Aa ben de buradayım.
su altında bir tapınak var ya.
Evet gördüm tapınak arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradaki.
Abi hiç uğraşamam.
Ay gitme gerçekten o yavaşlık, madenci yavaşlık falan veriyor.
Aynen hiç uğraşılacak gibi değil. Ama ya kırmızı çiçek abi. Kırmızı bu, bu, bu tür modlarda kırmızı çiçeğe ne yaptınız abi?
Arkadaşlar ben videomu durduracağım da. Siz burayı görebiliyor musunuz? Neyse göremiyorsanız da boş verin çünkü yapılışlarını unuttum.
Huh. Arkadaşlar bu arada ben de şey Rainbow şey Flower'dan bayağı buldum.
Ya bir dakika ne yapacaktım unutturdun.
Ee, üf. Arkadaşlar şurada kırmızı çiçek falan gördüm.
Arkadaşlar bunu görüyorsanız boş verin. Bu videoda nasıl yapıldığını anlatıyorum.
Evet. Kanka videoyu dondursana. <laughs>
Yok dondurunca aşağı indirince de gidiyor.
Arkadaşlar ha, ha, kırmızı çiçek, kırmızı çiçek. Oh maşallah aldım.
Kanka Watergen nasıl yapılıyor ya?
Oh sonunda buldum. Şimdi sarıyla evet turuncu.
Ha.
Turuncu.
Light Blue Day. Bunu gö açık mavi lazım.
Turuncu boyada beş tane ihtiyacımız vardı.
Bir dakika. Ben bir video açayım.
Şimdi mavi elde etmemiz lazım.
Dur. Açık mavi nasıl elde edilir?
Mavi ne?
Mavi.
Açık şey beyazlatıcı var ya, açık renk.
Kanka bakıyorum bekle.
Abi bak mavi bir şey bulsak yapacağız.
Açık mavi bu. Aa, mavi çiçek lazım.
Kanka ben sana kaç saattir diyorum. Aa mavi bir çiçek lazımmış diye hala. Elimizde suyu alsak olmuyor mu?
Hiç bulamazsak game mode'dan alalım bence. Yapacak bir şey yok.
Artık yani bir çiçek. Abi ya şu kardan adamlar da sadece kartopucu koyuyor. Bana yemek lazım.
Abi şöyle bir güzel bir mavi çıksa. Ha hayır, sadece mavi istiyorum ya. Deniz açık mavi. Abi şu rainbow'lardan da alayım. O rainbow'lar gerçekten işe yarıyor. Bunu yıldız yirmi, ta yirmi bir tane evde de vardı. Abi ya. Evet arkadaşlar, burada benim video donmuş. Ben bunları birleştiririm diğer video gibi. Aslında şey, ben diğer videoyu birleştirerek yaptım. Nedense benimkisi on dakikada alıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
on dakikalık alıyor.
Yalnız bulunmuyor.
He?
O yüzden bulunmadığı için arkadaşlar game mode'dan alacağız. Kaç saattir bakıyoruz zaten.
Aynen arkadaşlar, şunu
Ben alıyorum, dur.
ben eve gidiyorum.
Neredesin?
Arkadaşlar ben bir slash kill yazayım. Ha, ne vuruyor? Oğlum zaten kasıyor, P V P atma.
Tamam git ev, git eve. Dur ben sana veriyorum çiçeğini.
Ne yapıyorsun? Gel oğlum. Gel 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 gel. Deli.
on beş tane.
Oha maşallah.
Çünkü ileride de lazım olabilir. Ben evime giriyorum. Turuncu boya istediğin zaman gelip alabilirsin turuncu boyamı.
He arkadaşlar. Ben de zaten sekiz tane var ya, o sıkıntı değil. Şimdi ben şöyle itemleri şuraya bırakayım.
Bende çakmak var.
Ee, arkadaşlar ben şimdi
Dur su, su almadım.
ben arkadaşlar şimdi ben bir su kovası yapayım.
Ben yaptım.
Ee, bir, iki, üç.
Gidip üşenmezsen su bul şimdi.
Ee, onda, abi aman Allah'ım nasıl kasıyor?
Nasıl kasıyor?
Nasıl kasıyor? Haberin yoktu bir şeyin değil mi? Abi ya craft etmeyi unuttum. Abi craft etmeyi artık unuttum ayakkabıyı ya. Hemen şuradan bir efendim
Ay. Ya ben senin evine gidecektim de neyse ki çekeyim. Senin evinde doğacağım, haberin olsun.
şuradan.
Heh.
Neden? Sen niye mutlusun?
Evinde işte, evinde craft yapacağım. Kendi evime gitmeye çok üşendim. Nerede senin crafting table'ın yok mu? Hı.
Odamda.
Şimdi gördüm. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ben çiçeğimi döndürmüyorum.
Şöyle ben bir crafting table yapıyorum. Abi artık nasıl bir şey G-Mod'dan aldığımız için şu kasa şey crafting table falan artık kıyaslamayı daha yeni yapıyor.
Öyle miydi ya? Dur. Hemen bakıyorum arkadaşlar nasıl bir şeydi.
Bak örümcek adam mı?
Tamamdır arkadaşlar.
Ben hemen şöyle alayım arkadaşlar.
Şu şekilde arkadaşlar.
Bu arada
Su, su tankını yaptım ben.
ben de şöyle
Kovamı da verdi sağ olsun.
Bunu buraya. Bunu buraya. Buralara bundan.
Kanka su tankı nasıl yapılıyor?
Bir dakika. Baksana şey videodan.
Ee, bu arada arkadaşlar ben hemen geliyorum. Ben şimdi burada videoyu donduruyorum.
Aldım yüz F P S.
Merhaba arkadaşlar. Ee, ben şey su kovasına bakayım diye videoyu dondurmuştum ama şey ve e, on dakika sınırını birazcık geçtiği için
Bakın elime bakın. Elime bakın usta, elime bak.
bana ne, dur ya. He, water tankı yaptım.
Diamondlarını versene, ben gidip Nether toplamaya gideyim. Al.
Ya ver.
Ya al, neyine vuruyorsun hemen, vereceğiz tabii.
Lol.
Sen bana diamondlarını ver, diamond kazmanı falan, ben gidip obsidian toplayayım, Nether'e gidelim sonra.
Arkadaş hayır, sen bas git.
Ya Nether'e gitmeyecek miydik hani Blaze avlamaya? Çuk çuk.
Ee, arkadaşlar ben birazcık da buradan Emre
Kutay versene.
neyi ya?
Diamond kaz, diamondları kazma yapayım.
Envanterimde değil.
Evinde mi?
Evimde. Git bir tane diamond kazma yap, ondan sonra benim chest'e koy.
Ay. Ne elflik, ne zor işmiş ya.
Sen tabi elfsin oğlum. Sen benim çıraksın. Bak zaten diyor ki elf elf. Çırak. Elfle çırak birbirine çok yakındır. Neden? Anne al.
İp, ip var, ipi kullanacak mısın, ben mi alabilir miyim?
Sen al ya, sen sömür Tolga, sen sömür, sen sömür, sömür, sömür.
Copper'ları da aldım.
Kapıları alma, döverim valla. Evlerimize ne kadar aldın?
Bir iron aldım çok az. Söyleyeyim mi?
Bak Tolga, adamın aklını alırım.
Dur.
Arkadaşlar burada şey görmüşken şunu da açayım.
on tane aldım.
Stick mi? Ah vurma. Çubuk çıktı şaka şaka. İstemiyorum lan çubuğunu.
Ben istiyorum. Çok lazım oluyor. Kazma falan.
Oha! Ağaç kazmaya da mı şunu?
Dur ben bir kovamı alayım. Ne olur ne olmaz bir su doldurayım. Kutayın yatacak durum olmadığı için time set.
Ben slash kill yapıyorum arkadaşlar.
Gel sen gel. Ne oldu, yanıyorsun? Ne oldu?
Ne ne oldu?
Yaptım ben diamond kazmaya gidiyorum.
Allah Allah. Benim chest'te kal.
Yıllardı,
Abi o artık o kadar dondu ki.
ömrüm yıllardı.
Artık o kadar dondu ki kasir.
Asıyor.
Ee, heh. Benim turuncu boyalar.
Ha dur kendi çıkayım.
Ha, çakmak yapmam lazım arkadaşlar benim bir de.
Bende çakmak vardı, yedi.
Ama full.
Full olacak.
Yok ki yedi onda. Crafting'de.
E, arkadaşlar ben hemen hemen bakıp geliyorum e, crafting'ine.
Son elmamızı da yedik arkadaşlar. Hayır. Ben biliyorum.
Ha, arkadaşlar ben bakıp geldim. Şimdi sadece bize çakmak lazım. E, çak açıkçası şöyle olacak.
Daha buldum.
E, şuraya da çakmak gelecek. E, şu hemen renk abi abi neden kasıyor ya? İlk videoda böyle değildi. He, şunu da şuraya aktarayım. Şimdi bize tek ihtiyacımız olan çakmak. Ee, sadece ihtiyacımız olan çakmak. Ee, şimdi çakmak olmak için çıkarmamız lazım çakmağı. Hmm.
Ben gene sessizlik abidesi. Hı. Demirleri de alırım. Gördüm.
Hmm. Bakın çakmak. Tolga sende var mı? Beni uğraştırma.
Ne? Ne? Ne?
Çakmak.
Var.
Full mü?
Hı hı.
He?
Gel T P'len altın.
Kralsın. Dur, e, slash T P E ba ba. E, belirtilen canlı U U I T S geçersiz bir biçimde. Ne yapayım, şunları şöyle mi yapayım? Ondan sonra şöyle mi yapayım?
Ben sana kendimi T P.
Nasıl yapayım ya? Algılamıyor şu Minecraft.
Lero geçerli bir sayı değil <laughs> diyor bende. Dur bakayım on dokuz yapayım ne olacak? He, Elf babayı bu yarı ışını diyor.
Ben de anlamadım Tolga valla.
Ya sen T P'lensene bana.
Ben seni T P'lenemiyorum işte.
Erken yap, bir şey olmaz. Ben de çakmak taşı var.
En iyisi game mode alıp sana yanına geleceğim.
Haritadan görüyorsun mesela.
Dur ya, ne game mode sıfır kill yazacağım.
Burada biraz daha lav var.
Ne? Kill dedim ben e, o şeyden yerden sana T P'leneceğim. İnşallah çok fazla kasmaz. Abi yani kasmasa çok tatlı, çok müthiş bir seri ya. Heh. Tolga ben senin evindeyim.
Evinde miyim? Ben evde miyim? Beni görmüyor musun haritada?
Geldim bakalım kırk yedi. iki. Yo.
Ben sana koordinatlarımı söyleyeyim. Sen oraya ışınlan.
Ben zaten şu anda senin evindeyim ama çakmağın yok.
Dur, evimde değil çünkü.
Gizli sandık mı yaptın lan?
Yanımda bekle, ben sana nasıl yapacağımı biliyorum.
Arkadaşlar şu anda Tolga'nın gizli sandığı var galiba. Onu bulacağız. Bak. Yanlış bastım.
Al bunu yaz. Başında slash'lı bunu yaz.
Slash T P Abi numluk ha. bir üç dört beş
Bir. Öyle saymayı öğrenmiş.
elli üç dokuz yüz seksen yedi. Evet arkadaşlar, ee, ben Kutay ve e, ben şey benle Tolga şey bundan önce şey bir modlu survival videosu çektik ama maalesef e, şey bir e, craft şey crafting yerini ve e, crafting yerini crafting yaptığım yeri kesmiş. E, ancak şu şey lucky block gibi bir şey kırdım. E, öyle de bitmiş arkadaşlar. Ben de ben de render yapmadan önce fark ettim. E, ben size anlatayım. Aa, koy buldum. E, hemen ben size anlatayım arkadaşlar. E, şöyle oldu. E, benim şey ben de kem çekmediği için on dakikayla çektiği için e, on dakikalık aralarla çektiği için ben bunları birleştiriyorum tabi. Birinci videoda yaptığım gibi birleştiriyordum. Birleştirecektim. Sonra bir baktım şey böyle kayıt yok yani e, on dokuz dakika. on dokuz dakika ama biz bundan daha fazlasını çektik. yirmi yirmi beş dakika olmalıydı. Craft bölümünü kesmiş. E, birazcık da kasmış. E, gerçekten sizler için özür dilerim. E, şimdi ben bunu çekiyorum. Videonun sonuna koyacağım arkadaşlar bunu. E, videonun sonuna koyacağım arkadaşlar. E, bu arada şey e, Tolga hemen şimdi kapatmazsa <laughs> hemen şimdi Tolga kapa yemek yemeye gitti Tolga. Evde yemek yiyecek. E, e, gerçek Tolga kapatmazsa Tolga ile beraber e, Survival oynayabiliriz. Survival e, Survival dedim ya. Survival Games falan oynayabiliriz. Bu yüzden bugünlük bu kadar sanmayın. Gelebilir video. Ben bu arada burada amele amele şeyler yapıyorum, çaktırmayın. <laughs> ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, be, e, be, be, dislike atmayın ya. Zaten yorumlara yazın. İsterseniz ama dislike atın, bana fark etmez. Ama şey yorumlara yazın illa abim ne, neden beğenmediniz diye.
Çünkü şey eksim varsa zaten ben Facebook grubu açtım. Facebook grubu açtık açtık Görkem'le beraber. Ee, zaten oraya yazmıştım kanalda ne eksik diye. Ee, ne eksik olduğunu yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hmm, bir şey diyecek yok. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, <laughs> beğendiyseniz eedir. <laughs> Neyse arkadaşlar ya. Yapamıyorum ben son çıkış yerini. Ama bak beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yani beğenmemeyi e, ve çok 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 beğenmişsiniz ve arkadaşlarınıza tavsiye etmek istiyorsanız da paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.